İstanbul'da Unkapanı'nda Cibali'ye dönen yol üzerinde bir geçit var. Birçok kişi denk gelmiş olabilir illaki o geçide. Şişhane Cibali ve Unkapanı'nı birbirine bağlayan o geçit şu sıralar yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya. Çünkü yarım asrı aşkındır hizmet veren geçitteki demirler paslandı. Her yerden görür. Birazdan izleyeceksiniz zaten. Hatta yer yer geçidin bazı kısımları dökülmeye de başladı. Ama buna karşın trafik vızır vızır akmaya devam ediyor. Tehlike büyük. O geçit çökmeden bir an önce müdahale gerekiyor.
Buradan geçerken dong bir ses geliyor. Aa, deprem mi oldu, bir şey mi oldu, ne oldu?
Yıkılma tehlikesi olabilir.
Burası şu anda tehlikeli.
Burası da İstanbul'un böyle göbeği.
Kısmette varsa ölürüz.
Patlamış kolonlar, betondan ayrılmış paslı demirler. Çok kimse farkında değil ama Unkapanı'ndaki yarım asırlık alt geçit aslında tehlike saçıyor.
Köprünün üstünden geçen de altından geçen de tehlike altında. Yani yayalar da sürücüler de riskli bölgeden geçmek durumunda. Burası İstanbul'un kalbi ve İstanbul'un kalbinde işte böyle bir manzara. Köprünün betonları ayrılmış, yarılmış. Demirler tamamen dışarı çıkmış. Binlerce araç hem alttan hem üstten geçiyor.
Şu manzarayı gördüğümde hakikaten ben bir teknik insan olarak üzülüyor ve ürküyorum. Bunların mutlaka rehabilitelerinin, bakımlarının yapılması lazım. Bakın binlerce araç geçiyor bunun üstünden. Altından da geçiyor. Depremde kimse sözleşme mukavele de yapmadı. Şu an bile de olabilir.
1964 yılında inşa edilen alt geçit tır ve kamyonların çarpması sonucu defalarca hasar aldı. Ama buna karşın hem altından hem de üstünden binlerce araç geçmeye devam etti, ediyor da. Ancak o alt geçidin son hali bir hayli ürkütücü.
Herhangi bir yıkılma tehlikesi var.
Tam altından geçiyorsunuz ama.
Ne yapalım? Başka geçecek yerimiz yok ki.
Allah korusun yıkılsa.
Şansa kısmete bağlı o.
Uzmanlara göre olası bir faciaya karşı alt geçidin bakımının bir an önce yapılması şart.
Kirişlerin alt donatıları açıkta. Yani betonarme zarar görmüş. Şurada kamyon çarpmış, bakın orada alt donatıları, demirleri bükmüş. Bunların mutlaka süreç içinde kontrollerinin, bakılmanın yapılması lazım.